Bunlar da benim beyaz damızlığa ayırdığım kuşlarım. Şimdi ben bunların uçuşlarını açıkçası görmedim ama e, çok övdüler. Aldığım kişi bayağı bir anlattı. İnşallah anlattığı gibi çıkacak. Bu yavrulardan göreceğiz bakalım tuttu mu tutmadı mı, nasıl oynayacaklar hep beraber inşallah izleyeceğiz. Bunlar benim ön tepelerim. Bunları da damızlığa ayırdım. Bir denedim ve çıkan yavrular da gerçekten çok güzel oldu. O izlediğiniz sazlı mavi ön tepeyle e, ön tepe dumanlı ayna kuyruk bunların yavrusu. Şimdi iki yavrum daha var. Bunlardan elde ettiğim. Onları da abime hediye ettim. Ee, abim uçuracak. Onların da videolarını paylaşacağım. Bunlar da dumanlıyla Sivas damızlığım. Şunlar bebekleri, altında da yumurtaları var. Ee, o bir tane Sivaslı erkek olan videomun e, anne ve babası. Aynı zamanda dumanlı ve de o arka tepe dumanlıların anne ve babası. Yani bayağı bir verimliler. Çok iyi yavru veriyorlar. Ve yavrularının da hepsi gayet iyi oynuyor. Çok memnunum yani bu damızlığımdan. Benim kalıcı belki en iyi damızlıklarım diyebilirim. Dumanlıyla Sivas damızlığımın ilk yavrusu. Sivas erkek. Şu an eş oldular şu dumanlıyla. Dişi dumanlı. Bu erkek. Eş oldular. Ee, yavruluktan çıktı. Tüyünü falan döktü. Şu an son teleğinde. Son teleğini de veriyor. Ee, yavruya at, atacağız. Yavruya bir kere kustuktan sonra eke olarak da uçuracağız. Ee, o kuşlardan aldığım ilk eke olmuş olacak yani. Eğer ekelik halindeyken de yine aynı şekilde oynarsa ondan sonracığıma bayağı değerli bir kuş elde etmiş olacağım.